Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Demiştik kelamuna lafzun, kelamı mübteda yapmıştık. Ona mudafir lafzun, ona haber yapmıştık. Mufidun, lafzun mufidun. Bu mufidun sıfattır o lafzun için. Yani kelam nedir? Lafzun mufidun. Anlam, bir anlam ifade eden lafızdır. Mufidun ne demek? Bir anlam ifade eden. Mufidun şerhine geçelim. Mufidun ey mufhimun ma'nen. Bir anlam ifade ediyor. Mufhimun ifade ediyor, yani fehmettiriyor. Ma'nen bir anlam ifade eden. Ama öyle bir anlam ki o mananın sıfatı ki yahsunu es-sukutu aleyhi. Yani o anlam üzerine sükut etmek güzeldir yani ha. Yani öyle bir lafızdır ki o lafı söylenildiği zaman o lafzı işiten kişi artık başka bir şey beklemiyor. Başka bir beklentiye girmiyor. İşte yani onun üzerine sükut yapılması güzel karşılanıyor. Bu tarz bir lafza lafzun mufidun diyoruz yani ha. Mesela kema kâle fi şerhil kafiye, Şerhül Kafiye dediği gibi mesela orada demişti ki mufidun ey mufhimun ma'nen ku yahsuna sükut aleyh. Orada böyle demiş. Şerhül Kafiye'nin müellifi. Peki dedik yahsuna sükutu aleyhi. Üzerine sükut yapılması güzel olan. Peki bu sükut kimin sükut yapması? Acaba mütekellimin sükutu yoksa sami'in sükutu? Yani mesela bir kişi konuşuyor ya, bir şey anlatıyor. Artık sustu. O mütekellim sustu. O konuşan kişi sustu. Onun susması mı güzel karşılanıyor? Yoksa işiten kişi susuyor, bir şey söylemiyor artık. Bir beklenti içine girmiyor. Devamını beklemiyor. Yoksa sami'in, o işiten kişinin mi susması? Yoksa her ikisinin de mi susması? Burada acaba hangisi kastediliyor? Burada her üç görüş de vardır yani ha. Tamam. Vel muradu bihi yani ha. O es-sükutu aleyh var ya, yahsen es-sükutu aleyh. O manadan o muradımız şudur, maksadımız. Yani sükutul mütekellimi. Mütekellimin sükutu güzel olsa yani ha. Mütekellimin sükutu, konuşan kişinin sükutu. Yani konuşan kişi mesela konuşuyor, konuşmasını bitiriyor ve onun o konuşmasını bitirmesi güzel karşılanıyor yani ha. <clears throat> Mütekellimin konuşması. Demek anlaşılıyor ki öncesinde mütekellim konuşuyor, konuşuyor, sonra sükut yapıyor. O sükut güzel karşılanıyor. Vakile bazı diyor sükutu sami'i, o sami'in sükutu yani susması, işiten kişi, o sözleri işiten kişinin susması. Yani hangi anlamda susması? Yani bi en la yatlube zaiden ala ma semi'a. İşittiğinden fazlasını talep etmiyor anlamında yani ya.
Vakile bir görüşe göre de kileyhima, her ikisinin sükutu yani ya. Hem mütekellem hem de sami, ikisinin de sükutu eğer güzel karşılanıyorsa o zaman o sükut, onun sükut hasense o zaman o müfittir yani. Ve bu kil, hani kelime var ya, esah olan görüş de işte budur. Kile kelime var ya, ve huve esah yani bu kavl bu esah olandır. Evet. Ve harace. Şimdi diyor kavlun mufidun. Mufid olan bir lafız olması gerekir kelam olabilmesi için. Mufidun demekle tariften neyi çıkardı kelamın tarifinden? Ve harace çıktı. Evet. Ve harace çıktı. Bihi yani bu bir kaydi mufid. Bu mufid kaydı var ya, yani lafz mufidun. Mufidun demesiyle tariften çıktı. Ma o lafız ki la yufidu. Yani bir anlam ifade etmeyen lafızlar, onlar o lafız ki üzerine sükut etmek güzel değildir. O lafızlar kelamın tarifinden çıktılar. Onlar kelam değildir yani ya. Ne gibi mesela? Ke inkame mesela. Örneğin inkame. İnkame kalkarsa, bak burada durmak güzel değil gerçekten. Kalkarsa ne yani? Kim kalkarsa? Ne olacak kalkarsa bak. Hala yani bekleniyor bir şeyler yani ya. O yüzden bu sükut, bunu kelam üzerine sükut etme, bu lafız üzerine sükut etmek güzel karşılanmıyor. O yüzden bu inkame, bu kelam değildir yani. Çünkü mufid bir lafız değil. Tam lafızdır ama mufid değil. O yüzden buna kelam denilmez. Evet. <clears throat> وَاسْتَثْنَى مِنْهُ فِي شَرْحِ التَّسْهِيلِ نَقْلًا عَنْ سِبَوِي وَغَيْرِهِ بِمُفِيدٍ مَا لَا يَجْهَلُهُ أَحَدٌ. Şimdi mufidun yani fayda verecek. Fayda verecek. Ama mesela diyelim ki ennaru harratun. Ateş harratun sıcaktır. Bunu herkes biliyor yani. Hani böyle bazı şeyler var ki kimse o konu hakkında cahil değil yani. Kimse o konu hakkında bilgisiz değil. O konunun herkes tarafından biliniyorsa <clears throat> o tarz cümlelere ona kelam denilmez yani ya. Öyle demiş Şerh-ü Teshil'de Sibevey'den naklederekten. Ennaru harratun mesela bu öyle bir fayda, ciddi bir fayda bize vermedi yani, zaten bilinen bir şeydir. Veyahut da mesela diyelim ki es-semâ'u fevkana ve el-ardu tahtana. Bunlar mesela kelam denilmez bunlara Sibevey'den yapılan nakla göre. Bak vestesnen ehrace çıkardı minhu min tarifil kelami, kelamın tarifinden çıkardı fi şerh teshil. O şerh teshil onun müellifi şerh teshilde çıkardı. Tabi naklan an Sibevi ve gayri. Sibevi ve Sibevi dışındakiler an gayri Sibevi. Sibevi ve onun dışındakilerden naklederekten Çıkardı, kelamın tarifinden çıkardı. Bi mufidin, mufid kaydıyla. Hani diyor lafzun mufidun. Abu mufid kaydıyla şunu çıkarmış. Kelamın tarifinden şunu çıkarmış. Ney? Ma la yeceheluhu ahadun. Bu ma may mevsuledir. O istisna için mef'ul bihtir yani ya. Ahraca çıkardı. Ma o mana ki la yeceheluhu, o mana hakkında cahil değildir ahadun, hiç kimse. Yani o mana ki onu, o mana hakkında kimsede cehalet yok. Yani o mana ki herkes onu biliyor. O tarz manalar onlar mufidun kaydıyla kelamın tarifinden <clears throat> çıkmış oluyor. Onlara kelam denilmiyor. Ne mesela? Ennâru harratun. Ateş sıcaktır. Bu feleyse bir kelamın yani. Leyse bir kelamın fi urfin nuhat yani ya. Nahiv alimin örfüne göre bu kelam değildir. Çünkü zaten yani kimse bu konu hakkında bilgisiz değil yani. Veyahut da başka örnek mesela el ardu tahtana, değil mi? Ve de es-semâ'u fevkana. Bu tarz şeyler, bunlara kelam denilmiyor. Evet. <clears throat> O bitti. وَلَمْ يُصَرِّحْ بِاشْتِرَاطِ كَوْنِهِ مُرَكَّبًا كَمَا فَعَلَ الْجَزُولِي كَغَيْرِهِ لِلْإِسْتِغْنَاءِ عَنْهُ اِذْ لَيْسَ لَنَا لَفْظٌ مُفِيدٌ وَهُوَ غَيْرُ مُرَكَّبٍ. Şimdi el kelamu hani kavlun muellefin diyor bazı yerlerde, mesela bazı kitaplarda. Mesela örneğin Şerh-i Kevakib'de mesela kavlun muellefun deniyordu değil mi? Yani müellef olan bir kavldur. Ve de şerhimde de öyle diyor. Kavlun muellefun. İşte ama burada müellif mesela Elfiye'de velem yusarrih, sarahaten söylemedi. Yani bi iştirati kevnihi, yani o kevni kelam, kelamın şartıdır murakkeben. Onun bir tane şartında murakkep olduğunu söylemedi yani ha. Yani kelamın bir tane şartı lafızdır, bir tane şartı mufittir, bir diğer şartı mürekkep mesela. O da var ama burada bakıyoruz ki Elfiye'de mürekkep şartını söylemedi. Lafzun mufidun tek söyledi ama lafzun mufidun murekkebun söylemedi yani. Halbuki kelamın nasıl ki lafız şartı varsa, müfid olması şartsa aynı zamanda mürekkep olması da şarttır. Bu şartı yani kelamın mürekkep olması, kevnihi kevnil kelam, ohi kelama dönüyor. Kelamın mürekkep olma şartını sarahaten belirtmedi yani. Açık bir şekilde belirtmedi. Kema fealel Cezuli. Nasıl Cezuli öyle yapmış. Değil mi? İmam Cezuli öyle yapmış. Bu kema feale bu şeye bakıyor. Yusarrih. Oraya bakıyor. Yani lem yusarriha değil. Yusarrih. Nasıl ki öyle yapmış. Yani sarahaten o söylemiş. Ke gayrihi başkaları gibi. Yani bu ke gayrihi Bu fealel Cezuli aslında bakıyor burada. Yani bu nasıl ki İmam Cezuli başkaları gibi o da şey yapmış yani mesela diyorum ki <clears throat> o da başkaları gibi sarahaten mürekkep lafzını o şartını zikretmiş yani sarahaten. Kegayri kegayri Cezuli ve de kegayri şöyle de yapabiliriz. Bak bu hidamirini Cezuli'ye de döndürebiliriz. Bu hidamirini musannifa da döndürebiliriz. Kegayri kegayri Cezuli, İmam Cezuli'nin yaptığı gibi. Yani İmam Cezuli ne yapmış? Bu mürekkep oluş şartını sarahaten zikretmiş. Kegayri o da başkaları gibi. Nasıl ki başka alimler de mesela bakıyorsun kitaplarında kelam için mürekkebun yani müellefin bu kaydı, bu şartı sarahaten zikretmişlerse. O veya da bu kegayrihi musannife döndürürüz o hidamirini kegayri musannif. O zaman fealel cezü değil. Yani velem yusarrih bi iştirati kevni mürekkeben. Musannif mürekkep şartını sarahaten söylemedi. Kegayrihi kendisinden başkaları gibi. Nasıl başkaları da mürekkep şartını sarahaten söylememişler yani ha. O zamanı o şekilde olmuş olur. Yani musannif nasıl ki sarahaten söylememiş değil mi? Demiş el kelamuna lafzun mufidun. Ama mürekkebin söylememiş. Ha, kegayri başkaları gibi. Yani kendisinden başkaları. Nasıl başkaları da mesela diyelim ki o mürekkebin kaydını söylememişler. Peki niye musannif sarahaten söylemedi? Lil istignai anhu. Lil istignai de o yusarrih değil. Bu lil istignai o lem yusarrih. Ora bakıyor. Ora nazarandır. Niye lem yusarrih? Musannif niye sarahaten mesela mürekkebin kaydını getirmemiş? Lil istignai. Çünkü gerek duymamış. Anhu o tesrih, o sarahaten söylemekten müstahnidir. Yani ona ihtiyaç duymadığı için. Peki niye ihtiyaç duymuyor onu sarahaten söylemeye? Çünkü leyse lena lafzun mufidun. Bizim için bir müfid lafız yoktur ki ve huve gayri mürekkebin. Gayri mürekkep olsun. Yani bizim bir lafz-ı müfidimiz yoktur ki gayri mürekkep olsun. Yani demek ki ne kadar bir müfid lafız varsa ya aynı zamanda da mürekkeptir. Yani müfid lafız demek mesela sadece Zeyd desen bu müfid bir lafız oldu mu Zeyd? Yok. Ama cae Zeydun desen bak müfid oldu. Demek ki ne kadar müfid bir lafız varsa zaten mürekkeptir aynı zamanda. O yüzden gerek yok sarahaten söylemeye yani. Zaten müfid lafızın hepsi mürekkeptir. Bundan dolayı gerek duymamış ha. Evet. İzleyse lena lafzu mufidun. Bizim için bir lafız, müfid bir lafız yoktur ki ve huve gayri mürekkebin olsun. Yani gayri mürekkep olan hiçbir müfid lafızımız yok. Ne kadar müfid bir lafızımız varsa aynı zamanda mürekkeptir. Çünkü o müfid o mürekkeple zaten delalet ediyor yani ha.
Bundan dolayı musannif ek olaraktan mufidun kaydını getirmemiş yani. Pardon, mürekkebin kaydını sarahaten zikretmemiş. Çünkü onun dumnunda var yani. Zaten burada anlaşılıyor. Velem yusarrih'ten anlaşılıyor. Velem yusarrih yani sarahaten söylememiş. Ne demek? Demek ki zaten dumnunda var. Lafzun mufidunun dumnunda o zaten o mürekkebin kaydı var zaten. O şart var yani ya. Sadece burada da artık o zaman burada demek sadece şunu sormak istiyor. Dumunda var. Niye sarahaten söylememiş? Çünkü ihtiyaç duymamış. Çünkü müfid lafız da aynı zamanda mürekkeptir. O bitti. <clears throat> Ve eşara ila iştiratı kevnihi mevdu'an ey maksuden liyahruca ma yantiku bi en-naimu ve-sa'i ve nahma bi kavlike istakim. Ve eşara musannif yani müellif, nazım artık ne diyorsanız işaret etti. Şuna işaret etti. Yani hani o ke istakim var ya, istakim demek de işaret etti. Neye işaret etti? İla iştirati kevnihi, o kelam şarttır. İştiratı şarttır. Kevnihi kelamın olması mevdu'an. Kelam mevdu' da olması şarttır. Yani lafzun vudi'a, yani lafzun mevdu'un o da şarttır. İstakim örneğini vermekle mevdu'un şartına da işaret etti. Ey mevdu'an ne demek? Ey maksuden yani ya. Ey maksuden yani. Ey maksuden yani. Tamam. Yani o kelam, o lafız aynı zamanda ne olması lazım? Mufid olacak, mürekkep olacak, bir de maksud olacak. Yani mevdu. Mevdu yani maksud olacak. Yani o lafız kasıtlı olarak söylenecek. Yani maksuden demek ki ey sadiren bil kastı yani. Kasıtlı olarak meydana gelecek o lafız. Niye maksud şarttır? Bu liyahruce o iştirata bakıyor. Liyahruce o iştirata mutalıktır. Liyahruce çıkması için. Niye şarttır mevdu olması? Lafzın mevdu olması niye şarttır? Liyahruce çıksın diye. Ma o mürekkep ki, ma o mürekkep ki yantıku bi en-naimu. Naim onu telaffuz ediyor. Yantıku yani yalfiz yani telaffuz ediyor bi en-naimu. Bihi o maya dönüyor. Ma o mürekkep ki yantıku bihi o mürekkebi telaffuz ediyor. En-naim uykudaki bir kişi mesela. Onun telaffuz ettiği o mürekkep lafız o maksud olmadığı için yani kasten söylenmediği için tamam amden söylenmediği için o laf o kelam değildir. Ve sahi mesela sahi mesela böyle dalgın olan ve nahvuhuma ve bunun gibi olanlar ve bu ikisi gibi olanlar. Yani mesela diyelim ki örneğin ki elfaz bebgai mesela. Bizim papağanın söylediği o lafızlar, o mürekkep lafızlar onlar da kelam değildir. Niye? Çünkü onlar sadıren bil kasti değil. Maksud mevdu değildir yani anlaşıldı.
İşte mevdu şartı getirmek de bunlar alttan çıkıyor. Peki bu mevdu şartına neyle işaret ettiği? Eşare bi kavli. Abu bi kavlihi, bi kavlihi o hi musannifa dönüyor. Yani musannif bi kavli şu sözüyle o bi kavli cevabı mutalaktır eşare. Eşare mutalaktır. Musannif eşare ile işaret kevni mevduan, kelamın mevdu yani maksud olması lazım. Ona işaret etti bi kavlihi şu sözüyle. Kestakim. Yani istakim fiili gibi mesela. Fiili emir. İstakim. İstakim bak bir lafızdır ve bir anlam ifade ediyor. Mufittir yani bir anlam ifade ediyor. Ve mürekkeptir. Çünkü istakim fiili fail entedir. Bak mürekkeptir. Ve aynı zamanda nedir? Bu sadıran bil kastır yani. Kastı diyorsun. İstakim. Dost doğru ol diyorsun bak. Bu kasıtlı olarak meydana geliyor yani ya. İşte bu örnekle de o mevdu olması da şarttır. Ona işaret etti. Zaten müellifin yani Nazım'ın, Elfiye yazan müellifin adetidir. Onun adeti odur. Bazı şartları örnekleri zikretmekle belirtir. Bazı şartlara örneklerle işaret eder. Onun adeti zaten böyledir. İz çünkü min adetihi, bu iz şey illeti, o eşare bi kavli kestakim. Niye örnekle işaret etti? Ve innema eşare ila iştirati kevni mevduan bil temsili, değil mi? O mevdu şartına niye örnek vererek işaret ettiği? İz çünkü min adetihi, müellifin, musannifin adetidir. İ'ta'ul hükmü yani ifadetül hükmü. İ'ta'u orada ifadetü manasına geliyor. Yani bir hükmü ifade etmek bil misali. Hükmü örnekle ifade etmek onun adetidir yani ya. O yüzden ne yaptı? Burada da örnekle o şarta işaret etti. Evet. Ve kayyede, o bitti. Ve kayyede fit tesili el maksude bi kevnihi li zatihi liyahrucel maksudu li gayrihi ke cümleti sılati vel cezai. Şimdi dedik ya, kelam ne olması lazım? Bir, lafız olacak. İki, ne olacak? Mufid olacak. Üç, mürekkep olacak. Dört, maksud olacak. Mevdu yani maksud. Maksud. Bu dördüncüsü örnekle buna işareti ya dördüncü şarta. Dedim maksud olacak. Ha, ve kayyede fit teshil. Et-teshil o kitabın müellifi kayyede kayıtlandırmış. Yani bir kayıt getirmiş. El maksude. Dedik ya el maksud olması gerekiyor. Dördüncü şartımız. O maksudu kayıtlandırmış. Neyle kayıtlandırmış? Kayyede bi kevnihi lizatihi. Yani mesela biz burada dedik maksud olması şarttır. Yani sadıran bil kasti şarttır. Ama teshil kitabında demiş ki maksudun lizatihi olması gerekiyor. Lizatihi kaydını da eklemiş yani ha. O maksudu ne yapmış? Lizatihi kaydı ona eklemiş yani ya.
O kelamdaki o isnat yani el maksudu lizzati olması lazım. Zatından ötürü maksud olması lazım. Mesela sıla, böyle demek de sıla cümlesi falan ceza cümlesini ortadan çıkarıyor. Sıla cümlesi kendisi maksudu bizzat mıdır? Bizzat o sıla cümlesi kazıyor. Yok. O sıla mevsule beraber. Şart cümleleri mesela onlar da öyledir yani ya. O yüzden işte o da el maksud lizzati diyor ki liyahruce çıksın. Kayada niye kayada? Liyahruce çıksın. El maksudu li gayrihi. Yani maksuttur li gayri başkası için. Mesela ki cümleti sıladı. Sıla cümlesi o mevsul için maksuttur. Vel ceza, ceza cümlesi de o da o şart için mesela maksuttur yani. Bak başkaları için maksut olanlar aradan çıksınlar yani. Bu o görüşe göre gitti. Fiil şart maksuttur. Ceza şart maksut değildir. O maksut fiil şartın için maksuttur. Ama cumhura göre tam tersi. O şart cümlesinden maksud olan ceza o şarttır. Burada hilafen cumhura gitti vel cezayı da. Çünkü ceza o maksud lizatidir yani ya. Mesela in kâme zeydun ve in citeni ekremtüke. Sen bana gelirsen sana ikram edeceğim. Burada amaç, bu cümleden amaç nedir? O ikram etmektir. O ikramı neye bağlıyor? Gelmeye. Demek ki o gelmek nedir? O gelmek maksudun lil ikramdır ha. Maksudun ikramdır. Anlaşıldı? O yüzden Abu vel Cezai bu cumhura aykırı bir görüş olarak belirtti bunu. Huve ismun ve fi'lun thumme harfunil kelim. Evet, bu dersimizde buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.